İnandığımız değerlerin savunucusu olmaya iman ve kararlılıkla devam edeceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı görevine Adem Evcil atandı.
Bir şehit haberiyle sarsıldığımız.
Görevini İsmail Akgül'e teslim eden Ülkü Ocakları eski Başkanı Adem Evcil, resmen Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanı oldu. Bahçeli tarafından il başkanlığına atandığını açıklayan Evcil, partililerine birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Evcil, ayrım gözetmeksizin bütün milliyetçi ülkücü camiamızı partimizin çatısı altında toplanmaya davet ediyorum. Kırgınlıkları, dargınlıkları, yorgunlukları bir tarafa bırakarak kutlu sancağımız altında birlik olalım, bir olalım, iri olalım, diri olalım dedi. Evcil geçtiğimiz günlerde Akşener'e açık destek verdiğini belirten Mehmet Aydın'ın görevden alınmasının ardından Bahçeli tarafından aldığı talimatla il başkanlığının kapı kilit göbeğini sökerek Bahçeli'ye teslim etmişti. Evcil ardından Ülkü Ocakları İl Başkanlığı görevini İsmail Akgül'e devretti. Yaşanan olaylardan sonra Evcil'in il başkanı olması bekleniyordu. Evcil'in il başkanlığına atanması, il başkanlığı kapı kilidinin de koltuğun da kendisine teslim edildiği yorumlarını da beraberinde getirdi.